Öncelikle herkese merhaba. Ben Zeytin Ağacı Eğitim ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Rabia Özcömert. Yaklaşık on beş yıldan bu yana ihtiyaçlı ailelerle mücadele etmekteyiz. Onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışmaktayız. Engelli kardeşlerimizin aparatlarını, kimsesizliğe terk edilmiş anne babalarımızın ev temizliklerini, kişisel bakımlarını, hastaneye götür getir işlemlerini, taşıyamadıkları su damacanalarının tüplerinin desteğini sağlamaktayız. Ee, engelli kardeşlerimizin medikal ürünlerini taşırken annelerine psikolojik destek sunmaktayız. Kimsesiz e, ve yoksulluğa terk edilmiş e, çocuklarımıza sahip çıkmaktayız. E, eğitimler vermekteyiz, atölye çalışmaları yapmaktayız. Kadınlarımızın, şiddet gören kadınlarımızın, herhangi bir nedenden dolayı psikolojik sorunlar yaşayan annelerimizin psikolojik desteklerini sağlamaktayız. Onun yanında atölye çalışmaları yapmaktayız. Bebekler aç uyumasın diye süt bağışları bulmaya çalışmaktayız. Onların altları kuru yatsın diye onlara destek sunmaya çalışmaktayız. Hiçbir baba evladına karşı boynunu bükmesin diye gıda, elimizden geldiği kadar süt, bez, mama yardım yapmaya çalışmaktayız. Fakat iki bin yirmi senesinde yaşadığımız arkası kesilmeyen problemlerden dolayı gerçekten zor günler geçirmekteyiz. E, yaklaşık bir buçuk ay içerisinde altı bine yakın insana ufak tefek destekler sunmaya çalıştık. Ramazan bayramı yaklaştığı bu günlerde fitre ve zekatlarınızı Zeytin Ağacı Eğitim ve Yardımlaşma Derneği'ne bağış, bağışlamak isterseniz çok mutlu oluruz. Çünkü biz istiyoruz ki bebeklerimizin karnı tok olsun, babalarımızın boynu bükülmesin, annelerimiz uykusuz kalmasın istiyoruz. Bebeklerimizin altı kuru olsun istiyoruz. Yoksul kardeşlerimizin evinde bir tas çorba kaynasın istiyoruz. Bize her konuda destek verirseniz çok çok mutlu oluruz. Gerek fitre zekat desteği, gerek, gerek gıda malzemesi, kahvaltılık desteği, her konuda desteğe açığız. Bize nasıl ulaşabilirsiniz? Sosyal medya üzerinden Zeytin Ağacı Eğitim ve Yardımlaşma Derneği yazarsanız mutlaka bize ulaşırsınız. Mesajlarınıza cevap veririz. Eğer telefonla ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz otuz yedi yirmi üç yirmi yedi'den ulaşabilirsiniz. Gerek e, isterseniz kapınızdan bağış makbuzuyla e, bağışlarınızı toplarız. İsterseniz de İş Bankası hesabımıza havale ederek bizlere yardımcı olmak istersiniz. Gelin yoksulluğu el birliğiyle bitirelim. E, yüreğiniz dert görmesin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünler geçecek. Yeter ki empati kuralım, yeter ki bir olalım. Sevgiyle kalın.